Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. Allah'ın izniyle iyiyiz. Enerjimiz yüksek ve sizinleyiz Allah'ın izniyle canım. YouTube kanalıma abone olmadıysa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Falcı Anne YouTube'da, TikTok'ta ve Instagram'da da Falcı Anne canım. Ben gene hepiniz için düşündük, taşındık, bir fincan kahve içtik ve bakalım şansınıza ne gelecek canım. Sade size ricam var, biraz sabır edersiniz. Çünkü sırayla bakıyorum. Sırayla olmasa bazı 5 günde birisine sıra gelmiyor. Yani sırasına göre bakıyorum. Hepinize ücretsiz biliyorsun. 9 gün bir bakıyorum ama bazı zamanlarda yetiştim, yetişmedim. Çabuk böyle şöyle, yani benden geleni yapıyorum canım Allah'ın izniyle. Herkese selamım olsun. Türkiye'ye de günaydın. Bütün dünya günaydın. Hayırlı günler olsun inşallah. Allah bu hastalığı hepimizin üstünden, bütün dünyanın üstünden def etsin, gitsin, bir daha görünmesin inşallah. Bakalım şansınıza ne çıkacak canım. Bakalım hepiniz birlikte böyle niyet edin. Çocuklarına bakabilirsin, oğluna bakabilirsiniz, kızına bakabilirsiniz. Yani herkes istediğin kişiye bakabilirsiniz. Niyet tutup açarsın. Bir kişi görüyorum sanki kararsız gibi. Böyle hayatınızla ilgili böyle hayatınız yaşadığı bir sürece gideceksiniz. Ve olur Allah'ın izniyle görüyorsun. Bak görüyorsun, bir gözyaşı akıtıyorsunuz. Ve bir haber haneye gelecek ve mutluluk doyarsınız canım. Ben bakıyorum, size de doğru çeviriyorum, görebilirsiniz. Bak görüyorsun, hane içini bir koşturmuş bir kişi kollarını sıvamış ve kollarını çekmiş ve haneye hızlı bir haber, sivri bir haber size getirecek canım. Ve uzun zamandan ya aniden biri gelecek, sarmaş dolaş olacaksınız. Bir sürpriz size bir şey aniden olacak canım. Ve çok sevineceksiniz. Çok güzel bir haber size verecek. Aileden birisi ya olabilir, yakınınız olabilir, sevdiğiniz olabilir. Ve kollarını kaldırmış ve ailenize koşuyor ve geliyor canım. Ve sevindirici bir haberdir canım. Bir gözyaşların akacak bu keyifte canım. Bu haberde çok güzel bir haber haneye geliyor canım.
Bak görüyorsunuz, aşağı doğru göstereyim size. Bak buradan eğilmiş derinlerden birisi bir şey arıyor canım. Böyle bir yeri sanki fazla yani bir insanla ilgili bir şey yani merak ediyorsun ya yalan attığını biliyorsunuz ya kötü bir huyu varsa kazıyorsunuz ve altından bir şeyler yani uğraşmaya çalışıyorsun, çok istiyorsun. Yani bunu gerçek bilseniz canım. Siz çalışan bir insan biri görüyorum ve gerçekten bunu böyle görüyorum. Böyle bir olayı derinine giriyorsunuz canım. Bir de görüyorsunuz hanenizin dışına kadar sıkıntılarınız dökülüyor canım. Karşı tarafa güvenmiyorsun ve bir şey gizlediğini düşünüyorsun ve seni o gün yüzüne çıkartacaksınız ve böyle bir geçmişini ve duygularını ve birisini tanıyorsanız ya eski nişanlın olabilir. Merak eden bir şey var. Bunun geçmişini araştırıyorsunuz canım. Merak ediyorsunuz. Yani çıkaracaksınız canım bunu. Ve bir şey çözemiyorsunuz. Bir şeyler var. Ama nedir bulursunuz. Bir artık nedir? Bunu çıkaracaksınız. Nedir bileceksiniz canım bunu. Burada bir insan var sanki hizmet ediyor. Ya birisine çok böyle anneler babalar olabilir. Yani bir arkadaşlıkta olabiliyor. Böyle sürekli bir yani emek veriyor ve çok emek veren bir insan çıkmış görüyorsun. Sanki başkalarının mutluluğun için böyle ya böyle işin dönmesi için ya da artık neyse canım. Aile ortamınız içinde yani bir kişi yapıcı bir kişisin ama diğer insanlar sanki ve iş ortamı ya aile ortamı ya diğer insanlar ve sanki fedakarlığını görmüyorlar canım. Çok fedakarlık yaptığın var ya bazı insanlar görmüyorlar canım. Bir kişiye karşı gerçekten çok insan fark etmiyor da bazı zamanlarda canım. <coughs> Çok fazla hizmet ediyorsun canım.
Sanki kendine geliyorsun, diyorsun bu kadar yapıyorum ama kimse minnetini görmedi. Çok böyle bir kendine geliyorsunuz canım. Ben biraz su içtim, kusura bakmayın canım. Sanki sen kendi kendine diyorsun ki biliyorsun karşıdaki insan hak etmemiş ama gene de yapıyorsun. Elinden geleni yapıyorsun. Bak iki kişi görüyorsunuz, iki kısmettir. Bu iki tane ya bebek haberidir, alır bebek haberi alabiliyorsun. Ya da bir iş bulabiliyorsunuz, bir iş haberi olabilirsiniz. Ya da bekarsın, bir iyi bir kişiden, yani bir kişi hayatına girebilecek. Yani artık hangisidir bilmiyorum. Sizinle tanışmak ve ikilerden kalırsınız ama hangisidir yani? Bir bile böyle bir şey çıkmış canım. İki ilişki arasından böyle gibi görüyorum. Ama sanki bir bebek olacak gibi görüyorum canım. Çok güzel bir haber görüyoruz ve bir kalp de görüyorum. Bu haber neyse sizi çok mutlu edecek çünkü buradan bir kalp de görüyorum canım. Bir kalp de var burada. Bu mutlu edecek haberler alıyorsunuz canım. Bak bebekler görüyoruz, ya ikiz bebek olabilir gerçek. Siz yani bu mutlu edecek haberlerdir. Sen çok mutlu olacaksın bu haberler. Bir kişi çok oturaklı, böyle bilge gibi bir kişi görüyorum. Akıllı bir insandır canım. İleri görüşmüş olabilir bir insan ve çok iyi bir kişi görüyorum böyle karşıda. <coughs> Böyle bir çok farklı bir kişi, yani çok, evet, yani insan belli olmuyor bazı zaman. Bu çok kendini geliştirmiş bir kişi ve böyle akıllı bir insandır canım. Biliyorsun. Ve size bir destek olacak, size bir nasihat edecek. Başını sıkışacak bir yerde size yol gösterecek ve başın sıkışmış gibi bu büyük insan size bir yol gösteriyor canım. Artık size ailenizde bir kol kanat geliyor size canım. Elini tutacak ve yardımcı olacak bir kişi. Bir kişiyi bir sen birisiyle tanışacaksın ve ilk hayat arkadaşın olabilir bu kişi canım. Bir yerden size bir haber gelecek, sizi yani kendi kendine çok mutlu olacak bir keyif alacaksın.
Oy, bu nedir ya? Sivrisinektir beni ısırıyor. Canlarım kusura bakma. İkide bir böyle elbiseyle beni ısırıyor inan ki. Bazı şeyler beklendiğin böyle bir olay görüyorum. Bir olay, bir haber alıyorsunuz buradan. Bu uzun süre sanki bir iştir. Sanki arkadaş yeriniz değişebilir. Ya okul yerin değişebilir. Ya bir çocuğunuz askere gidebilir. Yani bir iş olabilir bir kişi ama iyi gelecek. Size çok iyi geliyor bu neyse. Şimdi buradan böyle bir uzanmış bir ehlike bir insan görüyorum. Sanki böyle keyifli bir insandır diye. Kendini rahat bir kişi sanki böyle oturmuş, sanki işler hiç umurundan olmayan bir kişidir. Bacağını uzatmış ve oturmuş canım. Böyle. Bazı da çok aşırı rahat ben onu görüyorum ve ne olsun başına gelsin hiç umurunda değil. Sanki hiç fark edemiyor. İstersen olsun, istersen olmasın. Yani siz birisini böyle görebilirsiniz canım. Böyle belki ona karşı fikrini değiştirebilirsiniz. Yani bu kişi artık sen sonuçlar yeriniz değiştiği zaman Allah'ın izniyle inşallah değişecek. Bir hata yapmış olabilir ve Allah'ın izniyle bu insanlar yani biraz sorumsuzdur ve canın da sıkılacak bir kişi görüyor. Bir tertemizdir maşallah bu fal. Sıkıntılar çıkmamış Allah'ın izniyle. Sıkıntılar da yok yani maşallah tertemizdir canım. Aydınlık bir faldır gerçekten. Çok güzel. Bakalım maşallah. Daha çok güzeldir bu maşallah çıkmış. Görüyorsunuz. Buradan maşallah çok böyle kuşlar görüyorsun. Sanki buradan böyle böyle dolu dolu kuşlar var. Hepsi bembeyaz martilerdir. Bu sizin bir işinin müjdesidir yani. Bir sizin ne yapacaksa, ne düşünmüşse, neyin niyet etmişse çok güzel bir müjde o insandan alıyorsunuz. <clears throat> Bununla sanki çok güzel ya bir yatırım yapmışsınız, mutluluktur. Böyle martiler etrafından dolaşıyor. Ya da bir sizinle alakalı bir mutlu olmuşsun bir kişiyle, hayat arkadaşınla birleşmişsiniz. Yani bir mutluluk kelime duymuşsun ki üstünüzden dolu dolu böyle bir martılar üstünüzden uçuyor canım. Gerçek. Ve bir görüyorum bir kişi de bir şey alıyor, yani bir eğitim alıyor. Bu eğitimde Allah'ın izniyle başarıyla geçeceksin. Hiç merak etmeyin, çok güzel bu da. Rabbim izin verirse. Yani bunlar da çok size iyi gelecek. Sadece içiniz görüyorsunuz maşallah. Böyle kocaman kocaman sanki iki kalp birbirine yapıştırmış bir kişidir. Bu iki kalpler ayrılmaz bir kalptir. Kim ne yaparsan yapsın, üçüncü kişi sizi ayıramaz. Bir kişi uğraşıyor ama nafile olmaz. Yani imkansızdır. Mutluluğunuza kimse yani gölge düşüremez. Rabbimin izniyle yeni ulaşacaksınız. Yani yeni iki kişidir birleşiyor. Bak kalpleri birbirine yapışıktır canım. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Buradan da görüyorsun. Bir kişi ufak tefektir. Biri de daha uzun boyludur. Biri kızmış arkanı onlara döndürmüş. Ve arkası dönük bir kişidir. <clears throat> O çok üzülüyor. Sanki babanız gibi, siz de iki çocuk gibi onun peşine düşersin ama çok canı yanmış ve çok üzülmüş, böyle oturmuş. Gözyaşı iniyor aşağıya kadar. Peşine düşersin, onu oradan getirirsin. Allah'ın izniyle zor durumdadır. Arkadaşlar, hanginizin babası, anası zor durumdan, bunu düşünün, taşının. Ona göre adım atın ve yardım edin canım. Ve bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Rabbim sizi korusun. Kendinize çok çok iyi bakın.